Merhabalar, internette çok fazlasıyla yaygın olan bir sistemi size tanıtacağım. Çok fazla tanıtım videosu var ancak ben de ilk başta bu işe girişirken çok zor bilgiler elde ettim. Nedir, nasıldır, ne yapmam gerekiyor pek fazla öğrenemedim. Sitemizin ismi advpays nokta ru. Rus tabanlı bir sitedir. Ee, yani görünen o ki günde rahat rahat, hani biraz da uğraştırdığında günde iki yüz elli üç yüz hatta ve hatta zorlarsan dört yüz liraya kadar paralar kazanabiliyorsun. Ee, ilk başta benim bu işe girerken kafamda çok soru işareti vardı. Acaba para yatar mı, yatmaz mı, nedir, ne değildir, nasıl olur? Çok fazlasıyla araştırdım. Ee, gerek site üzerinden araştırdım, gerekse internette araştırdım. Evet, paralar hakikaten yatıyor. Zaten sitede de gördüğünüz üzere direkt ana sayfasında günlük olarak, mesela bugün ayın yirmi beşi, dün yatırılan paralar, e, burada elli kişiye para yatırmış. Devamı da vardır muhtemelen. Oraya, oralara kadar hiç gitme gereği duymadım. Bu yarın olacak. yirmi altısında da yirmi beşinin yatırılan paralarının listesi yazacak. Ee, buralarda Türkler de oluyor genelde. Türk kullanıcı adıyla giren, e, arkadaşlar da oluyor. Denk geliyorum bazen. Site çok basit, çok basit işliyor. Yani hatta hatta şöyle söyleyeyim. İlk başta başlarken ya bu kadar basit para mı kazanılır diyor insan ama bir süre sonra, e, kazanıldığını anlıyor. Çok kolay paralar kazanılabiliyor. Evet. İlk yapmanız gereken bir referans linkiyle, yani daha doğrusu videonun altında vereceğim referans linkiyle üye olmanız. Üye olduktan sonra işlem tamamıyla başlıyor ve çok çok kullanışlı, çok çok pratik ve çok basit, e, bir iş. Yani günde bir iki saatinizi ayırarak aylık bin, iki bin hatta üç bin liraya kadar para kazanabilirsiniz. Ha, bu tabii ki de hani bütün işini bırak, sadece buna yoğunlaş değil. Sonuçta bu bugün var, yarın yok. Kimse bilemez devam edecek mi etmeyecek mi. Ancak ek gelir olarak çok çok iyi bir site. Ek gelir yapabileceğiniz, ek gelir kazanabileceğiniz çok iyi bir site. Hani kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkes bir kere de olsa bir denesin. Ben üyeliğim var. Benim üyeliğim var. Şu şekilde. Ee, ilk önce şöyle göstereyim size. Bir üye olmayı göstereyim. Rus tabanlı site olduğu için herhangi bir translate de çalışmıyor. Tek tek butonları, yazıları tek tek çevirmeniz lazım. Ee, ancak benim gösterdiğim yoldan devam ederseniz çok, e, kolay bir şekilde üye olabilirsiniz. Videonun açıklamasında verdiğim linke tıkladığınızda direkt böyle bir site gelecek karşınıza.
Şu üye kısmı, üye giriş kısmının altındaki şu butona tıkladığınızda böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Şu kısım, yani ilk kutucuk nickname dediğiniz, hani nickinizi seçtiğiniz, e, kısım. Oraya herhangi bir nick yazabilirsiniz. Bir altındaki kısım zaten belli oluyor. E-mail. E-mailinizi buraya yazıyorsunuz. Herhangi bir reklam maili falan gelmiyor. E, aktivasyon da gerektirmiyor. Ancak tabii ki doğru maili yazmanız sizin için daha hayırlı sonuç olur. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Yine aynı şifre tekrarı. Ve son kutucuğa da yanındaki karakterleri giriyorsunuz. Daha sonra şuradaki büyük butona basmanız yeterli oluyor kayıt için. Direkt hesabınız aktif oluyor. Ee, direkt çalışmalara başlayabilirsiniz. Ben kendi hesabımı açacağım. Giriş yapalım. Hesabın giriş yapıldığında böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Şu, e, ruble olarak, ruble cinsinin, e, Rus parasının cinsidir ruble. Şu, e, totalle kazandığınız para, şu paranın içerisinde sizin kendi kasmış, yani sizin kendi uğraşınızla yapmış olduğunuz para var. Bir de üstüne sizin referansınızla kayıt olan, e, arkadaşlarınız, tanıttığınız, siteyi tanıttığınız insanların para kazanarak yapmış olduğu miktarlar da var. Mesela benim dün akşam yedi bin beş yüz rubleydi. Şu anda yedi bin dokuz yüz ruble. Ya ben o tam yüzde kaç veriyor bilmiyorum. Çünkü bazı kısımlarda yüzde yirmi beş yazıyor, bazı kısımda yüzde elli yazıyor, bazı kısımda da yüzde kırk verdiğini yazıyor. O konuda ben tam bilmiyorum. Yani hangisine güveneceğim bilmiyorum. Ama muhtemelen yüzde kırktır diye düşünüyorum. Dilerseniz hemen ben siteyi tarif edeyim, nasıl para kazanmaya başlayacağız. Onu göstereyim. Önceki izlediğim videolarda sistem biraz daha zordu. Nasıl zordu? Ee, örnek göstereceğim zaten. Ekranınızda şu an yansıtıyordur. Ee, mesela karakterler, karakterler normal bildiğiniz klavyenin üzerinde bulunan A, B, C gibi harflerdi. Ancak şimdi ne oldu bilmiyorum ve çok daha basit oldu. Sadece rakamlar. Ee, sadece rakam olması bence çok daha iyi. Neden diyeceksiniz? Çok daha hızlı bir şekilde giriş sağlayabiliyorsunuz ve gene bir önceki, mesela bundan iki hafta önce Karakterken, yani harflerken, harf artı rakam daha doğrusu, iki ruble her karakter başına, her hani artık ne diyorlar, çeş mi diyorlar o şifreleme kısmına. Her şifreye girdiğinizde iki ruble kazanıyordunuz. Şimdi hem dört haneli rakam ve dört ruble veriyor. Her şifreye dört ruble. Bence çok daha karlı oldu bu iş. Direkt ben siteyi tanıtayım. Çok fazla da tutmak istemiyorum size. Direkt ben siteyi tanıtayım. Nasıl para kazanacağınızı göstereyim. Çok basit. Hemen başlıyorum. Şu solda görmüş olduğunuz büyük turuncu butona bastığınızda bu sayfaya geliyorsunuz. Eğer değilseniz göstereyim. Direkt bu butona bastığınızda para kazanma sayfasına geliyorsunuz. Buradan da büyük olan butona tıkladığınızda, yani reklamları gör butonuna tıkladığınızda hemen reklamlar başlıyor. Çok çok basit. Gördüğünüz üzere zaten direkt çıkıyor sayfada. dört tane rakamımız var. Sol taraftaki paraya bakın. yedi bin dokuz yüz dört, yetmiş yedi seksen beş, Enter, yedi bin dokuz yüz sekiz. Bu çok çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. elli altı doksan altı, seksen üç elli dört, yetmiş iki. Böyle böyle hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Çok basit. Yani harflerden çok çok daha basit ve hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. E, rakamlara gir, gir, girdikten sonra da gördüğünüz üzere alttaki reklamlar değişiyor. Yani bunu şöyle düşünün. Herhangi bir yanıltma, e, herhangi bir sahtekarlık yok. Gerçekten. E, bildiğiniz reklamları gösteriyor size. Siz de ücreti alıyorsunuz. Bu bu kadar basit. Sadece karakterleri, harfleri girmeniz yeterli. Rakamları girmeniz yeterli. Ancak ilk çekimde, ilk para çekiminde yedi bin ruble sınırı var. Yani sizin ki şöyle söyleyeyim, ben burada yedi bin rubleyi çok çok kısa bir sürede yaptım. Yani bir, bir buçuk saat ayırdım tabii. Biraz vaktimi ayırdım. Açtım müziğimi. Vaktimi ayırdım. Bir, bir buçuk saat uğraştım. Gire gire dört ruble, dört ruble bayağı kolay bir şekilde yaptım. Yani çok da yorulmadım. Parmaklarım yorulmadı. Yani ben bunu mesela düzenli olarak yapsam, yani günde rahat bir e, on bin ruble kasabilirim. on bin ruble ne kadar para eder diye sorarsanız da hemen şu şekilde size bir örnek vereyim. Ruble to T L diyelim, bir dönüştür, dönüştürelim. Rus rublesi. Hop, reklam. Of.
Şu an benim hesabımdaki parayı bir dönüştüreyim önce. Dönüştür dediğimizde üç yüz altmış dokuz T L. Dediğim gibi günde uğraştığınızda rahat rahat on bin ruble yapabilirsiniz. Gerçekten çok basit. Bu da yaklaşık dört yüz altmış beş bin, dört yüz altmış beş liraya denk geliyor. Yani günlük dört yüz altmış beş lira çok çok iyi bir rakam. Yani çok ben kasmam, yani on beş dakika girerim, yirmi dakika girerim derseniz de günde rahat üç bin ruble kasarsınız, o şekilde üç bin ruble yaparsınız. O da yüz otuz dokuz lira, yüz kırk lira günlük. Kim kime yüz kırk lira veriyor ki? Yani bir öğrenciyseniz, e, ki keza ben öğrenciyim, bu paralar benim için gerçekten çok büyük, çok değerlidir. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Hiç değilse bir deneyin. Hiç yani zararlı çıkmazsınız. Yani en fazla bir on beş yirmi dakikanız gider. Beğenmezsiniz zaten yapmazsınız. Ancak kesinlikle devam edeceksiniz. Günde üç bin ruble, ayda doksan bin ruble yapar. Bu da yaklaşık dört bin yüz yetmiş beş T L. Çok iyi rakamlar bunlar. Evde oturacaksınız, bilgisayarınızı açıp günde sadece bir saat, maksimum bir saat uğraşacaksınız. Siteye geri gelelim. Sitede sadece şöyle bir durum var. İlk para çekme isteğinizde kırkı geçkin referansınızın olması lazım. Ki bu referanslar ben kendim yaparım, işte modeme reset atar, açarım veya giderim, e, internet kafelerde üyelik açarım gibi bir durum söz konusu değil. Zaten bir bilgisayardan maksimum iki üç tane üyelik açabiliyorsunuz. Onun bir sınırlaması var. Adamlar uyanık. Yani uyanık demeyeyim, enayi değil diyeyim daha doğrusu. Biraz arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, yani kırk rakam çok yüksek değil. Yani hakikaten düşük rakam. Arkadaşlarınızdan rica edersiniz, üye olur. Hiç değilse onlar da faydalanır bundan. Yani kırk kişi gerçekten kolay yapılabilecek rakam. Çok fazla uğraşmazsınız. Ee, en fazla üç dört günde, en fazla bir haftada bu kırk kişiyi toplarsınız eminim ki bende bile o kadar sürmedi. Ben de üç günde topladım ben kırk kişiyi. Ben para çekme isteğinde bulundum. Onu da göstereyim size ancak onu gösterebilmem için yeni bir üyelik açmam lazım. Bunu sizin için açacağım. Çünkü ben para çekme isteğinde bulunduğum için şu an yapamıyorum. Bari kendi referansımdan bir üyelik açayım.
Yani bunu sadece size göstermek amaçlı üyelik açacağım. Yani bunu yapmanızı pek tavsiye etmiyorum. Evet, başarıyla kayıt olunduğu uyarısı verdi. Gördüğünüz üzere hepsi sıfır. Sıfır hesap. Ve şöyle bir şey var. Hemen ee, gördüğünüz üzere kırk üçe çıktı referansım. Ancak tabi bu hesaplar kontrol edildiğinden dolayı e, böyle böyle kırk tane hesabı, referansı böyle böyle bu amaçla yaparsanız adamlar uyanık, gerçekten uyanık ve paranızı göndermezler. Yani bir iki hesap hani deneme amaçlı benim yaptığım gibi yaparsanız çok fazla sorun olmaz. Ancak kırk tanesinin de kırk tanesi siz yaparsanız adamlar uyanık, parayı göndermezler. Bundan bir para çekme isteğini nasıl bir sayfada çıkıyor onu göstereyim. yedi bin rubleniz yapıldı. Hazırda var. Şurada yedi bin ruble yazıyor. kırk adet veya daha fazla referans yaptınız ve doğal referanslar olması lazım bunlar. Yani arkadaşlarınız, eşinizin, dostunuz mümkünse aynı bilgisayardan, aynı evden, aynı interneti kullanan e, cihazlardan hiçbir şekilde üyelik yapmayın. E, çünkü aksi takdirde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum. Hani param gelmedi, neden gelmedi diye düşünürseniz bundan sebep gelmemiş olabilir. Evet, dediğim gibi yedi bin rublemiz hazır. kırk tane doğal referansımız hazır. Parayı çekmek, çekme işlemini başlatmak kaldı. Şu kırmızı butona tıklıyoruz. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza. Ee, şurada normalde rublemiz yazar. Bizde sıfır ruble var şu anda. Diyor ki hangi sistem üzerinden parayı çekmek istiyorsunuz? Burada alternatif çok. WebMoney, Yandex Money, Kiwi, işte Western Union gibi sistemler var. Daha sağlıklı, daha güvenilir. Yani WebMoney'i ben kendim tercih ediyorum. WebMoney'i seçtikten sonra şu mavi butona tıklıyoruz. Next amaçlı. Buraya ise bizim e, WebMoney cüzdan numaramızı yazmamız lazım. Tabii bundan önce bir WebMoney hesabınızın olması, onu onaylatmanız lazım. Türkiye'deki e, hesaplar Z ile başlar. Cüzdan hesapları Z numarasıyla başlar. Z bir iki üç dört beş gibi gider yani bu. Buraya numaramızı da girdikten sonra tekrardan mavi butona basıyoruz. Tabii içerisinde herhangi bir ücret, para olmadığı için gitmiyor hiçbir yere.
Ve kendi hesabımdan göstereyim bunu da. Dediğim gibi kırk küsür referans yaptık. yedi bin küsür, yani ilk çekimden bahsediyorum. yedi bin rubleyi geçtik. kırk küsür tane referansımız var. Para çekme işlemini yaptık. İşte cüzdan numaramızı girdik. Daha sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Adamlar bize mesaj atıyor. Yani bana attılar daha doğrusu. Burada olay şudur. Burada demek istediği şu. Evet, para işleminin talebini ben gördüm. Hesabını incelemeye alıyordum. Yani referansların gerçek mi, doğal mı, sen mi yapsın, hani beni kandırmaya mı çalışıyorsun gibi hesabını incelemeye alıyorum. İlk çekimde bir iki ay sürebilir. Hani kesinlikle iki ay sonra yatıracağız demiyor. Bu işlem bir haftada da biter. Tabii iki ayda da biter. Bu ilk çekimden bahsediyoruz. İlk çekimde bu böyle. Ancak adamlar sana şöyle de bir alternatif sunuyorlar. Diyorlar ki sen bu işlemleri beklemek zorunda değilsin. Ama şu şekilde bana beş bin tane doğal referans ver diyorlar. Buradaki sayfada alttaki butona tıkladığımızda böyle bir mesaj daha geliyor. Diyor ki sen bana beş bin tane doğal referans getir. Ben sana direkt paranı hemen mesela iki gün içerisinde hesabına göndereyim diyorlar. Yani böyle de bir alternatif sunuyor. Ancak gene e, şöyle bir açıklama yapayım. İlk çekimimizi yaptık. Hesaba para yattı. İkinci çekimde herhangi bir alt limit yok. beş yüz ruble dahi çekebiliyorsunuz. Alt limit yok ve iki ay bekletmiyor. Yani yalnız şöyle de bir alternatifimiz var. Adamlar şöyle güzel bir sistem oturtmuş. İlk çekimde hesabı kontrol ettikleri için yani referansların sahte olmadığını görüyorlar. Ha, bu adam evet çalışıyor, kasıyor hesabı sürekli, reklamları izliyor, tıklıyor. Evet, bunu ilk çekimde onayladım. İkinci çekimi iki ay bekletmem sana diyor. İki ay bekletmiyor. İkinci çekim hani bir hafta on gün içerisinde hesaba para yatıyor ki bu rakam da normal şartlarda evet iyi bir süre. Yani bir hafta on gün gayet normal bir süre. Hani daha kısa olmasını beklemeyin. Olmayacaktır. Çünkü Rus tabanlı olduğu için adamlar yavaş çalışıyor. Ama dediğim gibi şu beş bin referans yani çok zor. Gerçekten zor. Ama yapabilirsen çok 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 hızlı bir sonuç elde edersin para çekimlerinde. Sistem bu kadar basit. Ee, Sadece ilk çekimlerde biraz sıkıntıya giriyoruz. İlk para çekimlerinde biraz sıkıntıdayız. Ancak ikinci, üçüncü, dördüncü çekimler çok çok basit, çok çok hızlı. Kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Hiç değilse deneyin. Hiç değilse bir kırk referans yapın, yedi bin ruble yapın. yedi bin ruble hiç zor değil ki. Siz o para, e, referansları kasarken yedi bin değil, yani inanın otuz bin, kırk bin ruble yaparsınız. Çok zor değil. Yani şöyle düşünün. iki hafta uğraşıyorsunuz veya üç hafta uğraşıyorsunuz. Artık ikinci çekim ne kadar sürede gelirse, hani ortalama olarak konuşuyorum, on gün diyelim. yirmi gün uğraştık. yirmi günde yani çok rahat bir şekilde her gün bir saat uğraşsanız çok çok rahat bir şekilde elli bin ruble yaparsınız. Hatta çok daha fazlasını yaparsınız. elli bin ruble yirmi günde iki bin üç yüz yirmi lira. yirmi günde iki bin üç yüz yirmi lira. O on günde para yatırma süreci olarak düşünürsek tam ayda iki bin üç yüz elli liraya yakın bir para, bir meblağ sahibi oluyorsunuz. Ek gelir olarak harika. Öğrenciysen fevkalade. Gerçekten çok çok iyi sonuç, çok çok iyi paralar. Öğrenci için gerçekten iyi sonuç. Bir kez deneyin, tavsiye ederim size. Ee, para çekim işlemini ben başlattım. Para hesabıma yattığında bir video daha çekeceğim. Kanıt videoları internette var. Ee, ancak tabii ki de kendim de ben birebir şahit olmak isterim. Çeken arkadaşlarım var. Evet, biliyorum, çeken arkadaşlarım var. Para yattığında direkt WebMoney hesabımı ben size göstereceğim. Diyeceğim buyurun, şu kadar şu kadar ruble kazanmıştım, şu kadar şu kadar para yattı diye kanıt videosu çekeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.